Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün bir faiz hakkında sizlere bir iki kelam etmek istiyorum. Önce faiz, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala faizle ilgili ne demiş ona bakalım. Sonra Peygamber Efendimiz ne söylemiş onlara bakalım. Onların ışığında da bir iki kelam da biz edelim inşallah. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayette aynen şöyle buyuruyor. Faiz yiyenler ancak şeytanın çarparak sersemlettiği kimse gibi kalkarlar. Yani ne, ne demek bu? Yarın ahiret gününde mezarlarından faiz yiyen kişiler ancak şeytanın çarparak sersemlettiği kimseler gibi kalkarlar. Bunun sebebi ise onların alım satımda ancak faiz gibidir demeleridir. Yani alım satım faiz gibidir demeleri bile yeterli. Çünkü Allah'ın emrine karşı gelmiş oluyor, iftira etmiş oluyorlar. Halbuki Allah Celle Celaluhu alım satımı helal, faizi ise haram kılmıştır. Artık kimse Allah'tan bir öğüte erişir, faizciliği uğraşıp da faizciliği bırakırsa geçmişteki kendisinindir. Durumunun takdiri Allah'a aittir. Yani geçmişte yaptığı faizle ilgili hatalar artık kendine aittir. Ama burada Allahu Teala bir açık kapı bırakıyor. Diyor ki benim takdirime kalmıştır diyor. Yani Allahu Teala Rahman ve Rahim sıfatı var. Değil mi? Çok affedici. E Allahu Teala affedici olduğuna göre bağışlayıcı. Bağışlayabilir, bağışlar yani. O kapıyı açmış bu. Diyor ki ondan sonra kim de yine faizciliğe dönerse, bunları Allah'ın öğütünü duyduktan sonra da faizciliğe dönerse işte bunlar orada devamlı kalmak üzere cehennemliklerdir diyor. Faiz bu kadar sıkıntı. iki yüz yetmiş altıncı ayette de ne diyor? Allah faizi tüketir, sadakaları ise arttırır. Ve Allah hiçbir inkarcı, günahkarı sevmez. Bu faiz ayetlerini öğrenip, dinleyip okuduktan sonra, anladıktan sonra faize devam, faize devam edersen Allah senin malını dünyalığında tüketir. Burada demek istediği maneviyatını da tüketir. Sadakaları ise Allah için verilen sadakaları kat kat arttırır. Şimdi daha bir sürü ayet var. Yine bakalım. Allahu Teala'nın gönderdiği uyarıları dikkate hemen almamız gerektiğini Cenab-ı Allah burada belirtiyor. Diyor ki ey iman edenler, Allah'tan korkun ve gerçekten iman etmiş iseniz faizden kalanı bırakın. Yani şöyle anlayalım bunu. Faiziyle iş yapıyorduk. Allah muhafaza. Ama Allahu Teala'nın emrini duydun, kabul ettiysen Hemen bırak diyor. Yani geri kalanını olduğu gibi bırak. Faizle işe devam etmeyin diyor Allahu Teala. Şimdi Ali İmran yüz otuzuncu ayette diyor ki Allahu Teala, ey iman edenler, kat kat faiz yemeyin. Allah'a itaatsizlikten sakının ki kurtuluşa erersiniz. Yani faiz yer veya faizle ilgili bir şey yaparsanız Allahu Teala'ya itaatsizlik yapmış oluyorsunuz. Bu ayette de onu diyor Allahu Teala. İtaatsizlik yaptığınız zaman da diyor kurtuluşa eremezsiniz. Yani ben sizi affetmem demek istiyor Allahu Teala. Sizi diyor kafirler hükmü gibidir bu da diyor. Kafirler için hazırlanmış ateşten sakının diyor Allah. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayette de diyor ki Allahu Teala, ey iman edenler, ey Müslümanlar, ey müminler, mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin, birbirinizin hakkını, malını yemeyin. Ancak karşılıklı rızanıza dayanan ticaret böyle değildir. Karşılıklı rızayla olan ticaret böyle değildir. Yani o rıza olursa sıkıntı yok. Ve kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametli. Yani burada kendinizi öldürmeyin, fiili öldürmeyin manasında değil. İşte insanların mallarını faizle, faiz tuzağına düşürerek haksız yere yerseniz manen ölmüşsünüz demek. Allahu Teala bunu söylüyor. Ama karşılıklı rıza olursa sıkıntı yok. O zaman bir problem yok. Bunlar için de Allahu Teala sonraki ayette diyor ki kim haddi aşarak ve haksızlığa saparak bunu yaparsa, yani haksız yere faiz falan uygulayarak bir kardeşinin, insanların, Müslümanın ve olmayanın hakkını, malını yerse onu ateşe koyacağız. Şimdi da onun bir sondaki ayette de diyor ki eğer size yasaklanan büyük günahlardan, ha ne çıkıyor burada? Faiz büyük günahmış demek ki. İnsanların hakkını yemek büyük günahmış. Büyük günahlardan kaçınırsanız sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi değerli bir yere koyar. Bak gördünüz mü? Eğer biz Allahu Teala'nın büyük günah olarak nitelendirdiği büyük günahlardan, işte faizden kaçarsak, faiz yemezsek, insanların haklarını yemezsek küçük günahlarınızı ben örterim diyor. Ve sizi değerli bir yere koyarım. Benim için değerli olursunuz diyor. Biz dünyada işte neye bakıyoruz? Değerli olma, işte bana değer vermiyorsun. Çocuğumuza öyle diyoruz, karımıza öyle diyoruz, kocamıza öyle diyoruz. İşte arkadaşımıza, kardeşimize bana değer vermiyorsun, o diyor bana değer vermiyorsun. Halbuki değer var ya Allah katında. Allah sana değer veriyorsa kim vermese vermesin. Hiç ehemmiyeti yok. Onların hepsi sana değer verecektir. Yeter ki Allah değer versin. Allahu Teala'nın değer vermesi için de burada ne anlaşılıyor? Büyük günahlardan kaçınmak gerekiyor. Zaten küçükleri ben örterim diyor Allahu Teala. Büyük günahlardan, günahı kebairlerden kaçmamız lazım.
Çok dikkatli davranmamız lazım büyük günahları işlememek için. Neymiş? Faiz de büyük günahlardan biriymiş efendim. Şimdi Ali İmran yüz altmış birinci ayette geçmişteki yaşamış kavimlerde de bu konuda ne ceza verdiğini, nasıl muamele ettiğini anlatıyor. Bak onu da şimdi anlayalım. Diyor ki ayette e, Ali İmran yüz altmış bir. Yahudilerin zulmü sebebiyle bir de pek çok kimseyi Allah yolundan engellemeleri kendilerine yasaklandığı halde faizi almaları ve haksızlıkla insanların mallarını yemeleri yüzünden önceden onlara helal kılınan temiz ve iyi şeyleri onlara haram kıldık. Ve içlerinden inkara sapanlara acı bir azap hazırladık. Bakın bir de burada ne çıkıyor bu ayeti çok iyi derinlemesine düşünüp tefekkür ettiğimiz zaman. Yani Allahu Teala diyor ki büyük günahları, günahı kebairleri işlemeye devam ederseniz eğer diyor ne olur? İnkara sapanlardan olur. Sonu inkara gider. Biz de onlara çok büyük bir azap hazırladık. Şimdi bak burada mesela Yahudiler peş peşe üç tane günahı ne diyor? Saymış. Zulmetmişler. Bir, iki, Allah yolundan engellemişler pek çok insanı. Doğrudan engellemişler. Üç, Allahu Teala kendini yasakladığı halde faizi almışlar. Faizle işlem yapmışlar. Bak üç tane. Bunlar günahı kebair, büyük günahlar. Bu büyük günahları bu ayeti çok iyi düşündüğümüz zaman işlemeye devam edersek sonuç ne oluyor? Sapanlardan. Yani <laughs> Allah'ı inkar edenlerden oluyor. Haşa. Sonu oraya kadar gidiyor. İşte o zaman da Allahu Teala diyor ki çok acı bir azap hazırladım onu. Şimdi bir e, son bir <clears throat> ayet daha okuyalım. Rum suresi otuz dokuzuncu ayet. Bu ayette de Allahu Teala diyor ki insanların mallarında artış olsun diye faizli ödünç verdikleriniz Allah katında artmaz. Allah'ın hoşnutluğunu isteyerek verdiğiniz zekata gelince işte manevi karların kat kat arttırılanlar onu verenlerdir. Ha, burada ne anlıyoruz? Malım artsın, zengin olayım diye faizli işlemle verdiğiniz paralar sizin malınızı artırmayacağını Allahu Teala söylüyorlar. Allah'ı mutlak doğru söyleyen Allah, tek doğru söyleyen Allah. Ve burada bu her sözde vaat, vaat, Allah'ın vaadi. Diyor ki başka bir ayette Allah vaadinden dönmez. Şimdi Allah vaadinden dönmez. Bak vaat ediyor. Diyor ki faizle verdiğiniz ödünç paralar sizin malınızı artırmaz. Bitirir, bitirir. Ne arttırması? Peki diyor kendi isteğinizle Allah'ın da hoşuna gittiği şekilde Allah'ın da hoşnutluğunu isteyerek zekatınızı verirseniz diyor, işte onu diyor kat kat arttırırım. Garanti vermiş. Zekat kat kat senin malını arttırıyor ama faiz malını yiyip bitiriyor. Bu ayeti kerimede öyle söylüyor. Bu ayeti kerimeler ve Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'e verdiği direktifler doğrusunda, doğrultusunda veda haccında Peygamber Efendimiz aynen şöyle diyor hadis-i şerifte. Cahiliye döneminde uygulanan Bütün faizler iptal edilmiştir. Mallarınızın aslını almak vardır. Bu şekilde ne zulüme uğrarsınız ne de zulüm edenlerden olursunuz. Ondan sonra diyor ki cahiliye faizi kaldırılmıştır. İlk kaldırdığım faiz de Abdülmuttalip bin Abbas'ın faizidir. O tamamıyla geçersiz kılınmıştır diyor. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifi bak ne güzel. İlk önce de kendi akrabasının faizini kaldırıyor. Örnek olsun diye bakın bu ne kadar önemli. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini daha okuyalım. Faiz yiyene, yedirene, faizin muamelesini yazana ve bu faiz muamelesini uygulatana da aynı kategoride günaha tabidir. Faiz yemiş gibidir bu üç kişi de e, diyor Peygamber Efendimiz. Ve bugün maalesef ki günümüzde bu kadar ayet ve hadis-i şerif varken faizi meşru göstermek için kıvırmaya gerek yok. Herkes kıvırıyor. O hoca işte efendim adam belirtirse faiz sayılmaz. Yok adam derse ki bana işte bunu efendim fiyatı şu ama şu gün alırsam bu kadar alırım derse şey yapmaz. Hiç kandırmaya gerek yok kardeşim. Kendinizi kandırmanıza gerek yok. Kıvırmaya da gerek yok. Allah sınırı koymuş. Faiz ayetlerle sabit söylemiş. Peygamber Efendimiz hadislerle söylemiş ve uygulamış. Biz de buna uymakla mükellefiz. Uymazsak görürüz ne olacağını. Uymazsak cezasını çekeriz. Uyarsak da mükafatını alırız. İnşallah hepimiz uyanlardan oluruz. Yalnız ben acizane şu kadarını söyleyebilirim. Böyle bir şeyde faize, vadeye falan yayacağınıza anlaşabiliyorsanız ödediğiniz, ödeyeceğiniz veya ödediğiniz günün değerinden ödemeye çalışırsanız ne faiz olur ne bir şey olur. Ha size biraz zararı olur. Yani çok fazla ödersin. Ama günaha girmezsin kardeşim. Bu dünyada eziyet çekersin. Ahirete dik gidersin en azından. Faizden dik gidersin. Başa günahın yoksa en azından. Onun için Allah bizi Allah'ın emri olan, yasak ettiği haramların hepsinden muhafaza buyursun. Faizden de muhafaza buyursun. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet.